E pelo triunfo que conseguimos aqui dentro de casa hoje, muito importante. Feliz pela minha equipe sair vitoriosa dentro de campo e feliz também ainda por, por, por dar, poder dar alegria a esse, esse torcedor maravilhoso. E eu acho que a gente possa, eu espero que a gente possa conseguir seguir, seguir nesse ritmo na, na temporada para a gente conquistar nossos, nossos objetivos, que é muito grande.
Öncelikle çok mutlu olduğumu belirterek başlamak istiyorum. Hem atmış olduğum golden dolayı hem de bu önemli galibiyeti elde etmiş olmaktan dolayı takımım adına mutluyum. Ve bu harika taraftara mutluluk verebildiğim için gol atarak çok mutluyum. Umarım bu şekilde devam ederiz. Önümüz, sezon boyunca hedeflerimiz yüksek, bu şekilde devam etmek istiyoruz.
Peki ilk çıktığı maçta taraftar nasıl buldu? Atmosfer nasıldı kendisi adına?
Primeiro jogo em casa, o que você acha sobre o ambiente?
É um ambiente maravilhoso, fantástico. Eu acho que, como eu falei antes, desde quando eu entrei no pro aquecimento, eu já senti a, a, o calor da torcida, aquilo ali com certeza mexe com a gente, jogadores que estamos em campo. Então aquilo ali carregou minhas baterias ainda mais e eu pude ajudar dentro de campo ainda com mais forças, com mais, com mais garra, porque os torcedores pra gente é muito importante. Na verdade, é o nosso décimo segundo jogador em campo.
Bugünkü atmosfer harikaydı. Isınmaya çıktığımız ilk andan itibaren bunu hissettim. Çok ateşli bir atmosferde oynayacağımızı gördüm. Bu tarz atmosferlerde oynamak tabii ki bizler oyuncuları da daha yukarı çekiyorlar. Ben de bu atmosferi gördükten sonra maç içerisinde daha istekli, daha hırslı oynamaya başladım. Çünkü onların destekleri bizim için çok önemli. Bu şekilde devam etmelerini istiyorum. Onlar bizim için on ikinci oyuncu.
Çok teşekkür ederiz Sinan Becao'ya.
Muito obrigado.
Çok teşekkür ediyoruz.
Obrigado a vocês.
Evet, Rodrigo Becao bizlerle birlikteydi karşılaşma sonrası. Sözü tekrar Merkez Stüdyo'ya Turan Seven'e bırakıyoruz.
Nihat Mangura'ya teşekkür.